Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video attım YouTube'a beş saat önce. Onu yirmi sekiz kişi görmüş. Ee, videolarıma izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani videolarımı beğenmiyorsunuz. Ama siz bilirsiniz, ister izleyin, ister beğenin. Yani bu video teşekkür videosu olacak. Ee, videolarıma izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Minecraft'ta yaptığım hastane yakında açılacak. Ee, yarın akşam yeni video, yeni video atacağım. Yarın akşamki videoda görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.